Hayatım uyumadın mı sen?
Yok hayatım, uyku tutmadı vallahi, seni bekliyordum ben de. Ah yavrum nasıl solmuşsun ya? Yüzünde ne kadar solgun gösteriyor. Yoruluyorsun değil mi?
Ay hayatım sorma, perişan haldeyim.
Ya bir tanem benim ya. E tabii ev işleri yapmak zor. Bütün gün ütü yap, bulaşık yıka, çamaşır yıka, ütü yap, bulaşık yıka, çamaşır yıka, delirir insan yani.
Ay evet hayatım çok zor. Anca kömür işçileri bizim kadar çalışıyordur herhalde.
Doğru söylüyorsun değil mi? Arıyorsun çıkacak mı diye. Haklısın, haklısın. E bir tanem seni bu işten rahatlatalım. Bir tane kadın tutalım ev işlerini yapmak için ya.
Ciddi misin?
Hakikaten ciddiyim bak.
E, ben ne yapacağım?
E sen bırak bu kadın işlerini. Yani artık bu kadar yaşa gelmişsin, üç tane çocuğun var. Git sporunu yap. E tabii fotoğrafını çek. Dansa git. Tango mango yap. Vallahi diyorum bak.
Tango mu? Ay gidelim vallahi hayatım, sen de gel lütfen.
Ben tangoya gelmez miyim bir tanem?
Evet.
Sen bana oyunu ver, ben baleye de gelirim, tangoya da gelirim, kangoya da gelirim, her şeyi yaparım. <laughs>
Alçak herif. Bunlar seçim vaatleri miydi yoksa?
Ya yavrum tam yüzlük yüzlük suyuna huyuna geldik. Suyuna mıydı kuyuya mıydı bir yere geliyordun ya, kıyıya ha. Tam yüzlük yüzlük kıyıya geldik anam.
Hmm.
O tango meselesinde tabii dili tutamadık yani.
Sen bir saattir benim oyumun peşindeydin değil mi? Hı?
E bebeğim biliyorsun yani ben onun peşindeyim. Başka neyin peşinde olabilirim yavrum?
Ay aslan sus. Ne pişkin adamsın ya.
E ne yapayım yavrum, başka türlü siyaset yapılmıyor bu evde.
Defol. Çık, çık yatağımdan, odamdan lütfen.
Tamam giderim yavrum, ne olacak ya? Zaten işim var, gideceğim odalara afiş yapacağım. Salonu olduğu gibi boyayacağım abicim. Kendime, ben kendime çalışacağım bundan sonra, kusura bakma. Demokrasi istiyorsan oyunu bana ver.
Delirmişsin sen, delirmişsin. Hadi.
Doğru söylüyorsun, delirdim. Ya şu güne geldim, kırk üç yaşındayım. Daha bir şey verdiğini görmedim ya.
Eyvallah.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Oo banker Bilo, bakıyorum da seçim çalışmaları tam hız devam ediyor. Kolay gelsin, kolay gelsin. <laughs>
Koltuk düşkünü aslan. Mehveş kıçına tekmeyi vurdu galiba ha?
Ya kendi isteğimle tayin oldum bu kata. Afişlerimi asacağım da.
Ne afişi?
Seçim afişleri. Bak bakayım beğenecek misin bak.
Ay ben, o ben, ah sen, babanıza oy verin Allah'a sen. <laughs> Hepsi bu kadar komik mi?
Çok daha komikleri var, asacağım, seyredersin bakarsın. <laughs>
Aslan, hazır kimse yokken bir şey soracağım. Bana oyunu kaça satarsın?
on beş. Dur dur hemen gitme. İç kontu yok, vade yok. Dilaltı hapını getireyim mi?
Aslan,
Ne?
şu seçimi bir kazanayım. Seni sürüm sürüm süründüreceğim. Bahçeye kulübe koyacağım, orada yatıracağım.
E bizim bahçede kulübe yok ki.
Alırım.
Doğru söylüyorsun. Ama ben kazanırsam kulübe bile almam. Ayaz'da yatacaksın ona göre. Niye parayı boş harcayayım ki? <laughs> Vay benim kayınvalideciğim. Hala inanıyorsun alacağına. Bu memleketin yeni genç dinamik insanlara ihtiyacı var, unutma.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan.
Ah, ah be Kubat'ım işte. İnsanoğlu böyle kuş misali. Bir bakmışsın buradasın. Bir bakmışsın uçup gitmişsin böyle. Allah'ım Allah'ım ben ne yaptım? <laughs> Ah be Kubat'ım. Kim beni sevecek? Kim beni dövecek? Niye gittin beni bırakıp? Ah Kubat'ım. Ay Allah'ım kaç yıl verirler acaba bana? Vallahi bu gencecik yaşımda zindanlarda çürüyeceğim ben. Kubat kalksana ya. Uyansana Kubat'ım. Kub...
Açın kapıyı polis! Açın kapıyı yoksa zor kullanmak zorunda kalacağız. Kimse yok mu içeride?
Allah'ım! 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 Allah'ım!
Açın diyorum size.
Açıyorum. Üst kattan geliyorum.
Kimse yok mu içeride?
Ah be Kubat'ım.
Açın kapıyı diyorum size yoksa zor kullanmak zorunda kalacağız.
Geldim, geldim hemşerim geldim.
Açın kapıyı diyorum size.
Ay, ay kusura bakmayın. Üst kattan. Hayırdır memur bey?
Kubat otuz Şubat'ın evi burası mı?
Ha evet burası. Buyurun ben eşiyim.
Nasıl yani eşsiniz?
E, bildiğiniz resmi nikahlı eşiyim.
Karakola arayıp bir ihbarda bulunmuş da kendisi.
Ne ihbarı canım?
Sizi öldürdüğünü söylemiş.
Ay beni öldürdüğünü mü söylemiş? Ay işte ben buradayım yani. Ah Kubat'ım. Gene içmiş rakıları sapıtmış belli ki.
Kendisi evde yok mu şu an?
E, yok meyhanededir. Sonra gelir yani keşlerin yanında.
Siz iyisiniz değil mi? Size bir zarar verdi mi?
Ay ayol beni öldürmüş ya. Daha ne zarar olsun. <laughs>
Neyse kusura bakmayın rahatsız ettik.
Ay estağfurullah memur bey. Gelin çay ikram edeyim diyeceğim ama görev başında içmiyorsunuzdur diye şey etmiyorum yani.
Yok sağ olun bizi almayalım. Bir şey olursa haber verirsiniz.
Tamam haber veririm. yüz elli beş polis imdat.
Evet iyi günler.
Kesin. Tamam.
yüz elli beş. Ha ha.
Çıldırmış mı? Hırslı köpek.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Benim de sana bir katkım bulunsun. Asla.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Sağ ol, kanatımı vermem asla sana.
Asla.
Dır dır etme oluyorum asla. Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Sağ ol, kanatımı vermem asla sana.
Beşer. Beşer.
Dır dır etme oluyorum asla.
Beşer.
Ha? Ne?
O kitabı kimse okumamalı Beşer.
Ha? Hangi kitabı?
Hostesin yazdığı kitabı.
Tamam da sen kimsin birader?
Gayip ben, meşhur.
Gayip mi? Neredesin peki?
Lan oğlum gayip dedik ya, laftan anlamıyor musun?
Aman Allah'ım. Çok kötü düştüm galiba.
Çok. Vallahi çat diye ses geldi Beşer. <laughs>
Aha da bu olmadı işte.
Dur abla ben sana yardım ederim ya.
Yok yok Beşer kardeş, gerek yok. Oh. Yok ben hallediyorum.
Nasıl gerek yok abla ya? Kurban oldum hele getir getir getir. Ver bana ver bana.
Ay kendileri pek ağır değil ya Beşer.
Ablacığım sen ver bana ya. Oh, oh, ne, ne var bunun içinde abla ya?
Ceset koydum. Götürüp Times nehrinde atacağım. <laughs>
Şaka maka bir tarafa da. Vallahi çok ağırmış bu ya. Ya çok fazla uzağa götürmüyorsun değil mi abla?
Yok yok hiçbir yere götürmüyorum. Öyle evin önünde bir tur atacağım dedim.
Çantayı gezdiriyorsun ha?
Evet çantayı gezdiriyorum. Ayıptır söylemesi, yeni aldım da ben bunu. İçine daş koydum. Bakalım dedim daşıyor mu daşmıyor mu diye. Deneme maksadıyla yani.
E bayağı taşıyormuş.
Daşıyor değil mi?
He.
İyi madem o zaman ben eve döneyim daşadığına göre. Gideyim Kubat'ım falan uyanır. Onun yemini, suyunu, arpasını falan vermem lazım. Yazık, meczup. Görüşürüz Beşer kardeş. Ana, şunu o zaman böyle ana ay, götürüyorum. Biraz ağır tabii.
Abla Kubat abiye selam söyle.
Heh, aleykümselam, aleykümselam.